Evle ilgili bir gelişme var mı? Nasıl yani? Satıldı mı? Kim almış? Tamam. Sağ ol. Görüşürüz.
Hayırdır oğlum?
Ahmet amca satmış evi. Arayan avukat arkadaşımdı. Ne yapacaklar şimdi?
Demek ki öyle gerekmiş oğlum.
İyi de para borca gidecek. Nasıl yaşayacak bu insanlar? Evsiz kaldılar. Zeynep'in haberi var mı acaba?
Kim almış? Tanıyor musun?
Kenan Arca. Düğüne geldi ya, o herif.
Hah, hoş geldin.
Ne oldu, iyi misin? Apar topar geldim sen öyle arayınca.
Nasıl söylesem bilemiyorum ki.
Söyle.
Gülnaz teyze hastaneye geldiğinde biz Murat'tan da kan almıştık. Yani belki lazım olur diye. E'si hastanede kan olduğundan Murat'ınkini kullanmamıza gerek kalmadı. Bugün de test edildi Murat'ın kanı. Çok acayip ya. Yani Murat'la Gülnaz teyzenin kanı uyuşmuyor.
Yani ne demek bu?
Yani şu demek, Murat Gülnaz teyzenin öz oğlu değil.
Ne? Ne diyorsun Sevim sen?
Yani başka bir sonuç çıkmıyor.
Bir hata falan olmuştur belki testte.
Biliyorum, başta ben de öyle düşünmüştüm. Hatta o yüzden testi tekrar ettik. Maalesef sonuç yine aynı çıktı. En yakını sensin Zeynep. Başka kimseye söyleyebileceğim bir şey değil bu. Ne yapacağımı da bilemedim.
Ben bir Murat'la konuşsam iyi olacak. Gerçi ne diyeceğimi de bilmiyorum ki. Ama konuşmam lazım.
Duymuyor herhalde. Benim Zeynep'le konuşmam lazım, çıkıyorum.
Tamam oğlum. Selam söyle.
Bir ihtiyacın olursa ararsın, tamam mı?
Tamam.
Alo Ceren.
Abi ne zaman gelirsin? Geç kalmayalım sonra uçağa. Kenan duyuyor musun beni?
Duyuyorum. Şey ya ben de onu diyecektim sana. Sen acaba binip gitsen mi havaalanına? Biz direkt orada buluşalım seninle. Olur mu?
İyi de halamı görmeyecek misin gitmeden?
Ararım ben onu. Sen de söylersin gelemeyeceğimi. Tamam?
Tamam öyle olsun. Görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz.
Kenan, dikkatli oyna anneciğim. Bahçeden dışarı da çıkma, olur mu canım? Ben de birazdan geleceğim.
İyi akşamlar oğlum.
İyi akşamlar Gülnaz annem, nasılsın?
Sağ ol, daha iyiyim.
Hayırdır, nereye böyle gece vakti? Bir ihtiyacın varsa halledelim.
Sağ ol. Bir işim vardı da beni götürüver.
Emrin olur Gülnaz annem, buyur gel.
Aa, sağ ol.
Annem.
Sağ ol yavrum. Sağ ol.
Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk. Zeynep evde mi? Aradım ulaşamadım da.
Zeynep evde yok ama gelir birazdan. Gir içeri.
Yok ben burada beklerim.
Aa, olur mu canım öyle şey? Gel.
Ya bütün gün evdeydim. Biraz hava alırım. Benim için de iyi olur.
İyi. Nasıl istersen. Bir şey mi var?
Yo, bir şey olmadı.
İyi peki madem. Ben geçiyorum içeri.
Geç geç.
Olmuyor böyle ya.
Gir gir, soğumasın.
Tamam.
Görüşürüz sonra.
Sağ ol oğlum. Sağ ol.
Seni bekleyeyim mi annem?
Yok sen git oğlum. Hadi hayırlı işler.
Olmaz.
Al dedim, olmaz öyle.
Lafı bile olmaz, almam.
Olmaz oğlum. Al hadi. Hadi hayırlı işler oğlum.
Peki anne.
Murat, ben de sana gelecektim.
Sana anlatacaklarım var. Biraz konuşalım mı?
Benim de sana söylemem gereken bir şey var. Sen ne diyecektin?
Bir avukat arkadaşım aradı.
Ne oldu bana?
Ne işin var burada? Neden geldin? Sana söylüyorum.
Konuşmamız lazım. Çok fena, çok fena şeyler oldu.
Ne oldu?
Kenan, yeğeni. O evi satın almış Şevval. Anasının öldüğü evi. Yakında her şeyi öğrenecek. Ondan sakladığım her şey.
Senin ne işin var burada? Beni takip mi ettin? Eve kadar gelmek ne demek ya?
Burası benim evim Zeynep Hanım.
Nasıl yani?